Öttüler şorluk başından oynatıp şemşirleri, neçe kan, neçe sultan, neçe minhan Özbeyim. Tağların tegrende ejder bolduyu, çeşmi giryan Özbeyim.
Lan oğlum bak tepeme attırmayın. Mutfaktaki çuval soğan kayıp. Kim aldı oğlum iki çuvalı? Var ya yemin olsun götünüze de soksanız o soğanları bulup çıkarmazsam. Oh amına koyayım. Allah'ın dağından kalk gel sonra burada yediğin kaba pisle. Kolay mı lan öyle? Bundan sonra herkes yediğini içtiğini evinden getirecek.
Yol yemek dahil demiştin patron.
Konuşma lan. Sen evden de getirmeyeceksin. Siktir git dışarıda ye. Getirip burada köpek möpek pişirsin şimdi.
Abi, onların kültürde köpek kutsal.
Bak hala cevap veriyor amına kodumun yamyamı. Sen! Kaldırın şunu. Hadi herkes işinin başına hadi. Şşt, sen. Bugün onun işini de sen yapacaksın. Hadi siparişler bekliyor. Naş naş. Hadi lan. Daha hızlı. Ne oldu lan? Ne lan o hal?
Sigorta? <laughs>
Sigorta mı? <laughs> Allah'ın Tatarına bir de sigorta mı yapacağım lan?
Men Uzbekim.
Ne işte. Min sapıkları. Virüs de sizden çıkıyor, her türlü pislik de sizden çıkıyor. Dünya illallah etti lan sizden. Ahtapotçular. Sen sigorta mı istiyorsun? Ha. <laughs> Bak ben sana nasıl sigorta yapıyorum.
Ah, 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 oh.
<laughs> Ladyboy. Git tuvaleti temizle lan. Sonra gelip bana masaj yapacaksın. Özbek masajı.
Oh, ah. Vala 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 vala. Aferin. Aferin. Ha şöyle. Aha. Ortaya yap biraz. Bastır bastır bastır. Bastır lan. Amına kodum. Evet. Sık. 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 Karı gibi sıkma oğlum, sık. Ha şöyle ha. Oh, oh. Ha. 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 Ha şöyle bir boynumuzu da bir kütlet de rahatlayalım ha. Ha.
E biz tabii bakım evi olsun istemedik. İşte haberlerde görüyoruz aman ne eziyetler yapıyorlar. Ay.
Tabii olmaz mı? Tabii zor.
E, evde imkanlar kısıtlı. İş, ilaçları ağır. Ay sürekli yatmaktan yani sırtında yaralar oluyor.
Zor hayatım. Çok zor. Ay Allah sabır versin.
İşte Gürcü bakıcı tutalım dedik. Gürcü fiyatları da yani o almış başını gitmiş. O yüzden işte şimdilik bir Özbek bulduk biz de. Sağ olsun Atabek Bey her şeyiyle ilgileniyor. Masajıydı, mantısı, beziydi yani.
Elleri dert görmesin. Vallahi hakkı ödenmez.
Dört dörtlük bakıyor babacığım yani. Çok şükür buna da.